Selam canlar, ben Muharrem ve bugün sizlerle beraber Zula oynamaya devam ediyoruz. Bugün gene bir hile ifşalayacağız. Ee, yani adam geçenki hile videosunda demişti ki inşallah devamı gelmez ama gelecek yani görünüşe göre. Şimdi rakipteki şu Larry karakterini kullanan şu arkadaş, bak şu arkadaş hile, sabahtan beri belli etmemeye çalışıyor ama yakaladık. Hani çok hızlı hareket ediyor bak, belli eder aslında ama oynamayı da bilmiyor. Sadece Speed'deki var sanırım. Çok hızlı hareket ediyor bak şimdi. B'ye bizim adamlardan daha önce falan geliyor yani. Biz B'ye koşuyoruz. Biz B plant'e var yani daha varmadan o çoktan B plant'e oturmuş oluyor.
Abi şeyde de vardı. Ben e, yemekhanedeyken adamlar bombalayıp
Ha aynen. Yemekhanede mesela shift'le yemekhanede giderken Enes, Enes'e bomba falan attılar. Hiç ses vermemişken. Oo bak bak bak, gördün mü, gördün mü? Işınlandı adam. Denk geldiğimiz at oğlu ata bak, oynamayı da bilmiyor.
Hadi hadi hadi.
Bak bak geldi adam, bak geldi adam. Bak o. Ne? K H Light'ın pingi mi var ki?
B
Yakalayacağım onu bir dakika. Belli etmemeye çalışıyorum ama yakalayacağım yakalayacağım.
Adam biz B'ye gidiyorduk, adam B plant'teydi ya.
Gördük çünkü ben, bir tek ben değil, Yağız da gördü, Enes de gördü. Hepimizden hızlı hareket ediyordu yani. Hani bıçağımız da hazır yani, hepimizde bıçak da var artı, artılı.
Adamda M B yedi vardı.
Ya oha ya. Nasıl buraya geldi bu hemen?
Üç kişi B yolu.
Gelsene lan vatan haini.
Hı. Gelmez gelmez, sen yürü ona vur.
Yavaşça git. Canları az sanırım.
Ah, ay işte bu lan.
Helal be.
Ya bunlar vallahi noob ya.
Vallahi botlar ya. Yüzde yüz var.
Ya K H Light'tan şüpheleniyordum ama artık bir şüphem kalmadı. Şu soru işareti, surat ve kalp olan kesin hileleri kesin hile de.
Kalp.
Diğerlerine karışmam.
Şey yapalım mı? Aynen bakıyorum ben etrafa. Biraz bekleyelim.
O tarafa bak. Bak orada boş şeyi görebilirim.
Vurdum onu.
Ya hadi alalım ya.
Aa bak geldi adam, geldi, oha. İyi Allah'tan es attım bari dingile. Neyse oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Yine mi geldi? Yok. Bak ya.
Aa. Bunlar da diğeri gel.
Hadi bu seferkine pink diyelim. Bunda pink vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen pink var bunda. Hadi bu seferkine pink diyelim. Er, er, erkekten şüpheleniyorum zaten. Erkekte var.
Ha, ne? Biliyor ya.
Acaba şey bu kalpli olan da Valek vardı diğerlerine mi söylüyor
Klan olmayanlar biliyor.
Ben de
Ya Valek var zaten
ya?
onu, ben onu dedim başta da işte.
onda.
Aynen öyle bir şey var.
Zaten onda Valek var ki yerimizi biliyor zaten.
Ya Volek'le Speedek var bence, sadece onları kullanıyor ya da.
Valek var.
Bak.
Evet, fırsat diye adamlar düşünüyor.
Ya şeyler var abi Discord'larda falan.
Hileyi vurdum.
Adam rank kastırıyor. Hile hile mesela. Materyal ay ne oluyor bir şeyler oluyor. Rank kastırıyorlar.
Canım yok canım. Şş, bir dakika Enes.
Hileyle gidiyor.
İkisi de short tarafı. O da orada. Helal.
Bu nerede?
Bilmiyoruz. Koruyun adamı. Koruyun, koruyun, koruyun.
Canım beş.
Koruyun, koruyun.
Aa, konteyner geldi. Öldü, tamam bitti. beş canla üç kişi vurdum he.
Allah Allah, vatan haini.
Dört kişi, dört kişi.
Hile hile yeniyoruz lan sizi.
<laughs> Vatan.
E, kim T K'mı çaldı?
B çıktı.
Ben.
Ben.
Muharrem abi.
Niye çalıyorum? Ben de senin killerini çaldım abi.
<laughs> Allah.
<laughs>
Sen ağla, ben senin iki killini çaldım. Bir balkonu aa geldi, B geldi.
B.
B yol, B yol, B yol.
O adam ağa gel. La adam ambulans üstü gelmiş. Vallahi öyle bu.
Hadi ya, ciddi misin Yağız?
Aa ambulans üstü.
Bu net abi, diğerlerine info veriyor.
Şimdi senin öne çıkacak.
Ay.
Ay.
Bak.
Oyun tarafı var.
Ya bu buna bir şey diyemem. Taramıştır, vurmuştur da. Banlanır ki gene bu banlanır da olan bize oldu ya.
Yiyin özür dilerim.
Umarım devamı gelmez ya bu serinin cidden.
Muharrem abi. Bir de
Geçen sefer Adnan demişti, ben de diyorum inşallah bu serinin daha devamı gelmez ama ben yine de hile gördükçe böyle e, ifşalamaya devam edeceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.